Selam dostlar. Bugün yine sizlere kendi yazdığım bir hikayeyi seslendireceğim. Hikayenin adı İftira. Hazırsanız başlayalım. İftira. Hayatımı şekillendiren olayların başlangıcını düşünürüm sık sık. En geride ne olmuştu hatırlamaya çalışırım. Anımsayabildiğim ve beni bugünkü ben yapan olaylar silsilesinin ilki sanırım ilkokulda yaşadığım bir olaydı. Okula bir yıl gecikmeli başlamıştım. Kendi yaşıtım olan arkadaşlarımdan biri benimle ağır şekilde alay ediyor, kalemlerimi kırıyor, silgimi ısırıp koparıyordu. Bu durumu anneme anlatınca öğretmenle konuştu annem ve o yılı evde geçirip ertesi yıl okula başladım bu yüzden. Ancak kabus bitmiş sayılmazdı. Okul köy okulu olduğu için üç sınıf aynı anda ders görüyorduk. Dolayısıyla benimle uğraşan o çocuk hala benimle uğraşmaya, eşyalarımı kırıp dökmeye, beni de fırsat buldukça tartaklamaya devam etti. Bu durum beni içime kapanık biri olmaya zorladı. Belki de bu sebeple olacak, arkadaşlarımdan kaçıyordum hep. İlkokul üçüncü sınıfa kadar sürdü bu halim. Nihayet o benimle uğraşan çocuk dördüncü sınıfa geçip ayrı bir bölümde ders görmeye başlayınca ben de yeniden kendime gelmeye başladım. Bugünlerden birindeydi. Teneffüse çıkmış, okulun arka yanına dolanmıştım. O dönemlerde Kapmataş isminde bir oyun oynanırdı ve meşhurdu okulda. Teneffüslerde kızı, erkeği, herkes on beşer taşla oynanan bu oyuna koşardı. Neden bilmem, ben bu oyundan pek haz almazdım. Kendim oynamaz, oynayanları izlerdim sıklıkla. O teneffüste bu niyetle gelip duvarın kenarına oturmuş, beşinci sınıflardan bir kız, bir erkek, iki kişinin bu oyunu oynayışına dalmıştım. Oynayanların yanı başında onları izleyen beşinci sınıflardan birisi daha vardı. Adı Orhan'dı çocuğun. Çok haşere, yaramaz ve kötü niyetli biriydi bu oğlan. Orada oturmuş, eline geçirdiği sivri uçlu bir taşla okulun duvarına bir şekil çiziyordu. Bu şekil kareye benzedi ve şeklin üzerinden defalarca geçerek onu daha da belirginleştirdi. Ardından çizdiği bu şeyi öylece bıraktı, kalktı. Ellerini pantolonunun cebine sokup taş oynayanları ayakta seyretmeye koyuldu. O sırada dört ve beşinci sınıfları okutan Hasan öğretmen göründü köşeden. Yanımıza geldi. Duvardaki şekli görünce kızdı.
Kim yaptı bunu?
Diye sordu öfkeyle. Orhan hiç yüzü kızarmadan beni gösterdi. Bu yaptı dedi. Siz gelmeden hemen önce çizdi öğretmenim. Hasan öğretmen bu söz üzerine beni ayağa kaldırdı. Tek kelime dahi etmeden bana öyle bir tokat vurdu ki arkası üstü toprağın üzerine yuvarlandım. Bir yandan da
Bu devletin malı hadsiz
diye bağırıyordu.
Ne diye yaptın bunu? Ne hakkın var ha? Biz sizi bunun için mi yetiştiriyoruz?
Dudağım patlamıştı ve patlayan yandan kan sızıyor, inanılmaz şekilde canım acıyordu. Kendimi tutamayarak ağlamaya başladım. Bu durum o kadar zoruma gitmişti ki öfkelendiğim zamanlarda olduğu üzere hıçkırık tutmuştu beni. Hasan öğretmen ise daha da yüksek sesle bağırıyordu bana. O sırada sesleri duyan ve bizim derslerimize giren Cengiz öğretmen geldi yanımıza. Benim yerde diz çökmüş ağladığımı, Hasan öğretmenin de tepemde bağırdığını görünce durumla ilgilendi ve ne olduğunu sordu. Hasan öğretmen olanları kısaca özetledi. Duvarı gösterdi Cengiz öğretmene.
İşte yaptığına bakın Cengiz hocam.
Dedi.
Bu olur mu? Yapılır mı?
Cengiz öğretmen, Hasan öğretmenin işaret ettiği duvardaki derince oyulmuş şekle baktı. Sonra yanıma geldi, çömeldi. "Bunu sen mi yaptın oğlum?" dedi bana. Hıçkırık ve gözyaşları arasında, "Hayır öğretmenim," dedim. "Ben yapmadım." "Kim yaptı öyleyse?" Bakışlarımı şekli çizen Orhan'a diktim. Dişlerimi sıkıyordum. Orhan yüzüme bakıyor, sakın söyleme dercesine kaşlarını kaldırıyordu. Oysa ne Orhan'dan ne de bana yapacaklarından korkuyordum o anda. Hatta sinirim o raddeye gelmişti ki neredeyse ben onun üzerine atılacaktım. Benden cevap bekleyen Cengiz öğretmene çevirdim başımı. "Onu ben çizmedim öğretmenim," dedim. "Orhan abi yaptı. İşte şu taş parçasıyla yaptı hem de." Gidip Orhan'ın duvarı çizdiği sivri uçlu taşı alıp geldim. Cengiz öğretmene uzattım onu. Taşı aldı, elinde evirdi çevirdi bir süre. Ardından o sırada orada taş oynayan ama yaşananlarla birlikte korkuyla ayağa fırlayan çocuklara döndü yönünü. Duvardaki şekli gösterip, "Çocuklar," dedi onlara, "siz gördünüz mü bunu yapanı?" Taş oynayan öğrenciler bakıştılar. Neden sonra kız olan, "Gördüm öğretmenim," dedi Cengiz öğretmene bakarak. "Orhan çizdi onu duvara." O susunca diğer öğrenci de doğruyu söyledi, o da Orhan'ı suçladı. Cengiz öğretmen bu kez Orhan'a, "Neden yalan söyledin Orhan?" dedi. "Bak, senin söylediğin bu yalan yüzünden arkadaşının canı yandı, üzüldü." Beni gösteriyordu Cengiz öğretmen. Orhan ağlamaklı bir yüz ifadesi takındı yüzüne. "Korktum öğretmenim," dedi sonra. "Hasan öğretmen kızar diye korktum. İşin buraya geleceğini düşünemedim." Orhan bu sözleri söylerken yanı başında Hasan öğretmen renkten renge giriyor, Orhan'a bir böcekmiş gibi bakıyordu. Neticede Orhan'ın benden özür dilemesini isteyerek bıraktılar onu. Bir daha benzer bir şey yapmaması konusunda uyardılar. Onlara göre durum normale dönmüştü belki ama benim için hiç de öyle olmadı. O gün akşama kadar olay aklıma geldikçe ağladım. Bana yapılan haksızlığı kaldıramıyordum. Zaten birinci sınıftan beri bana yapılanlardan dolayı diken üzerinde duran okula olan sevgim artık son bulmuştu. Üzülüyor, bir daha okula gelmeyi istemiyordum. Durum bana bırakılsa gelmezdim de belki. Ama okul çıkışı bir şey oldu. Hasan öğretmen eşyalarımı topladığım anda sınıfımıza geldi, beni yanına çağırdı. Bir süre okulun bahçesindeki çam ağaçlarının arasında yürüdük onunla. Kızara bozara haksız yere attığı tokat için özür diledi benden.
Bir küçük çocuk gibi af diledi. Eğer onu affetmezsem yüzüme bakamayacağını söyledi. Onun o çocuksu hali beni bir tuhaf etmişti. Koca adam dokunsan ağlayacak gibi bir yüz ifadesi takınmıştı yüzüne. Yeniden ağlamaya başladım. Sözlerim boğazıma düğümlendi. Tek kelime edemiyordum. Sakinleyince onu böyle bir duruma soktuğum için ben özür diledim ondan. Akşama kadar bahçede dolanıp durduk, konuştuk. Ve o gün bir milat oldu benim için. Hasan öğretmen bana attığı o tokattan dolayı suçluluk duyuyordu hala. Anladığım kadarıyla kendini bağışlayamıyordu. Bu her halinden, her davranışından fazlasıyla belli oluyordu. Aslında ben çoktan affetmiştim onu. Bunu ona da söylemiştim. Ama sanki o kendini affedemiyordu. Belki de bu yüzden olacak. Benimle özel olarak ilgileniyor, dersleri öğrenmemde fazladan çabalıyor ve bana okumam için şehirden türlü kitaplar, romanlar, öyküler getiriyordu. Bu böyle ilkokul bitene dek sürdü. O hazin olaydan sonra Hasan öğretmen etrafımda bir kalkan gibi durdu. Beni korudu, kolladı, üzerime titredi. İlkokuldan sonra da unutmadı beni. Ortaokul, lise ve hatta üniversite okuduğumda bile rehber oldu bana. Onun sayesinde hiç tökezlemedim hayatım boyunca. Onun o karakterli haline örnek aldım hep. İcabında bir köy çocuğundan bile af dileyebilecek kadar insancıl yanı beni sürekli düşündürdü ve yaptığım her şeyde, aldığım her kararda referans oldu bana. Onun benimle alakalı ideallerini yere düşürmemek için çabaladım ben de. Eğitim hayatım boyunca tıpkı onun gibi haksızlıkların karşısında haklının yanında oldum hep. Ve nihayet tahsilimi tamamlayıp ben de Hasan öğretmen gibi bir köy öğretmeni oldum. Yıllarca Anadolu'nun adı sanı bilinmedik köylerinde görev yaptım. Çocukları yetiştirdim, onları yarının Türkiye'sine katılmaları için hazırladım. Yaşım kemale ererekten ve emekliliğim yaklaşaraktan kendi köyümüzün okuluna tayinimi istedim, geldim. O tokattan bu yana nereden bakılsa kırk sene geçti. Okul hala yerinde duruyor. Şimdiki öğrencilerimin bazıları yine o dönemlerde olduğu gibi kapma taş oynuyor teneffüslerde. Bazen ben de gidiyorum yanlarına. Okulun arka yanına dolanıyorum. Orada duvarın tam köşe yanına yakın yerde defalarca boyanmış olmasına rağmen hala çizgileri belirgin olan kareyi görüyorum. Çocuklar zil çalıp da sınıfa girince o karenin önünde diz çöküyorum. Parmaklarımı gezdiriyorum şeklinin oyuklarında ve o anlarda kendimi geçmişime gülümserken buluyorum. Son.